Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kendisi gibi nesebi de paktı. Zaten Kureyş'in lideri falan filan, saymakla bitmez. Oralara girmeyeceğim. Bu bilgiye ihtiyacınız yok çünkü. Siz peygamber aşığısınız. Açıktan bir peygamber düşmanı yok bizim aramızda. Bir de gizli peygamber düşmanları var. Şimdi Resulullah Aleyhisselam'ın bir hadisi şerifi var. Teberani'de var, şurada burada var. Kaynakları çok. Birçok kaynakta geçiyor. Ben hemen tercümesini yazdım buraya, Arapçasına gerek yok diye. Şöyle buyuruyor Resulullah Aleyhisselam. Nikahla olan bir birliktelik ile dünyaya geldim. Nikahla olan bir birliktelik ile dünyaya geldim. Adem Aleyhisselam'dan itibaren anne babamın beni dünyaya getirmesine kadar olan süreçte arada herhangi bir zina vuku bulmamıştır. Benim nesebime cahiliyenin gayri meşru ilişkilerinden herhangi biri dokunmamıştır. Anladınız mı? Hadis-i şerif bu. Girin araştırın bulun. <clears throat> Bak Taberani aklımda. Ben oradan buldum getirdim. Ben diyorum nikahlı bir ilişkinin meyvesiyim. Ve boş verin sırf o bölgeyi, yani sırf o bölümü. Peygamberimizin anne babasının ilişkisini. Benim soyumda zina yok diyor Resulullah Aleyhisselam. Babası Abdullah Mekke'nin en temiz delikanlısıydı. En yakışıklı, en temiz. Pürüpak bir nesebe sahip, cahiliye hiçbir pisliğine bulaşmamış bir aile. Çıktı profesörlük makamında oturan bir peygamber düşmanı. Çünkü bunun az sonra söyleyeceklerimi ancak ancak bir Yahudi söyleyebilir. Ancak ancak bir Hristiyan papazı söyleyebilir. Yani Muhammed düşmanı olması lazım, İslam düşmanı olması lazım, ümmeti Muhammed düşmanı olması lazım. Bunu söyleyebilecek bir Müslüman yok. Vallahi yok. Çıktı dedi ki herif kitabına yazmış. Abdullah diyor, dipnot almış kitabına, aşağılık bir kitap yazmış, böyle bir paçavra yazmış. Abdullah böyle gezermiş kadınları. Onunla bununla birlikte olurmuş. Sonradan diyor, gittiğinde diyor kadınlar kabul etmedi diyor. Dipnotu var. Çok konuşmaya utanıyorum da bilmeyenler için söylüyorum. Yaymayın bunu da zaten. Konuyu bütünlüğünü anlayın diye söylüyorum. Sonra kitabın başka bir sayfasında diyor ki Muhammed diyor, bakın sahtekarlık burada.
Altta yarım sayfa sövmüş, babasının gayrimeşru ilişkileri olduğundan bahsetmiş. Hayır yoktur diyen hadis alimlerine küfretmiş. Başka bir sayfada diyor ki Muhammed diyor, peygamberimiz diyor o kadar diyor yüce bir insandır ki onun diyor veledi zina olup olmaması onun derecesini düşürmez diyor. Bak çakallığı gördün mü? Ulan senin kuş kadar aklında biz anlamıyoruz mu? Peygamberimize saydı sövdü, veledi zina olma ihtimali var ama yani eğer böyleyse de onun değeri asla düşmez. Bir de diyor ki ben övdüm orada ya diyor, övdüm diyor. Veledi zina dediğin zaman Resulullah Aleyhisselam'ın annesine de laf atmış oluyor. Amine annemize. Peki arkadaş ya, ben dediğim o zaman senin de annen babanla alakalı böyle düşüncelerimiz var bizim. Acaba sen veledi zina olabilir misin desem, senin annene laf söylesem yahut herhangi biri gelse size böyle bir imada bulunsa, siz buna kabul edebilir misiniz ya? Kim kabul edebilir ya? Sen nasıl insanlığa son gönderilmiş bir peygamberin babasına, annesinin namusuna, iffetine nasıl laf uzatırsın? Neymiş? İslam tarihçisiymiş. Ben üniversite rektörüne, hocamıza çok teşekkür ediyorum. Aynı gün soruşturma başlattı. Şimdi bakın, burada bu konuyu çok konuşmanın bir anlamı yok. Ben kendisine mahkeme açtım. Avukatıma talimat verdim. Peygamber Efendimiz'e dini hassasiyetlere hakaretten dava açtım. Bir fiil. Ayrıyetten YÖK'e şikayette bulundum. Ayrıyetten ceza kanununun yasasına göre halkı öfkeye teşvik etmekten de mahkeme açtım. Bizim peygamberimiz tertemiz, hiç şüphemiz yok. Ama belli ki peygamberimizin nesebine, yoluna dil uzatanların cibiliyeti bozuk. Kardeşim çık, Ermeniysen Ermeniyim de, Yahudiysen Yahudiyim de, İçinde bulunduğun kimliğe bürünme. Zaten bir Yahudi gelse, o adamın yerine geçse, ismini zikretmek istemiyorum, o adamın yerine geçse bundan daha kötü anlatamazdı. Biz bütün ümmet ona lanetimizi yağdırdık. Emin olun melekler de o adama lanetini yağdırdı. Hocam çok sertsin. Sizin biri gelip ananıza sövseydi bakalım rahmetle davranabilecek miydiniz? Hazreti Peygamber'in annesi, Hazreti Peygamber'in babası, Hazreti Peygamber'in haysiyet ve namusu hepimizin anasından, babasından, izzetinden, şerefinden, namusundan daha yücedir. Sonuna kadar mücadele edeceğiz. Bitmeyecekler ama biz de bitmeyeceğiz. Şimdi dikkat edin, sistematik bir plan var Türkiye'de. İlk çıktı biri, yine gene bir profesör müdür, doçent midir, ben kafam almıyor o işleri pek.
Kendim de akademik çalışma yapıyorum da böylelerini kafam almıyor. Bizim ilahiyatlarda çok güzel hocalarımız da var. Ehli sünneti savunan, anlatan. Çıktı Hazreti Meryem'e, hatırlıyorsanız iffetsizlikle suçlayan başka biri çıktı. Sonra Hazreti Meryem olayı karıştı. Ondan sonra bitti. Bir şarkıcı parçası çıktı. Hazreti Adem babamıza, Hazreti Havva annemize laf attı. Sonra işte bu herif çıktı, Peygamber Efendimiz'e hakaret etti, annesine babasına. Anladınız mı? Sistematik bir saldırı var. Ne biliyorsunuz mu bunun? Bizi kışkırtıp ayaklanma, kargaşa, kavga, böyle bir karışıklık. Dindar kesimi buradan vurmaya çalışıyorlar. İşte böyle daha sakin kesimi zamlarla vurmaya çalışıyorlar. Bir karışıklık. Bizim hep kılcallarımızla oynuyorlar. Ekonomi tabii bize lazım. Müslümanları buradan peygamberlerine küfredelim. Şunu yapıyoruz. Biz sizin oyununuza gelmeyeceğiz. Ama sizinle uğraşmaktan, sizin başınıza bela olmaktan da vazgeçmeyeceğiz. Biz sizin bu kurduğunuz oyunu biliyoruz. Bir kargaşaya fırsat vermeyeceğiz. Biz Müslümanız. Ahlaki değerlerimiz İslam'la, sizin gibi yalanla, iftirayla, hakaretle değil. Biz Müslümanız. Sizin oyununuza gelmeyeceğiz. Sizin yaptığınız pisliklere cevap vermekten de bir an geri durmayacağız. Ben dünyada da davacıyım. Aynı mahkemelerde, adliye koridorlarında, ahirette de bu kafirlerden, bu din düşmanlarından da davacıyım. Bu Müslümanlar da davacı.